Herkese merhaba arkadaşlar. Sıdaşı'ya kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle hem sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Akdeniz, Rıza, Çayışın, Turan çiftliğinden gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Çift dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.